Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerden benim bir ricam olacak. Bandicam e, programdan video çekerken Wolfteam'e girdiğimde gördüğünüz üzere çok feci şekilde kasıyor arkadaşlar. E, bunun çözümünü bilenler varsa e, yardımcı olabilir mi diye bir video çekmek istedim. Bu çar benim değil, kötü bir çara girdim arkadaşlar. Kastığı için bir şey yapamıyorum fazla. Bilen varsa lütfen yardımcı olsun arkadaşlar. Ee, bazı kişiler e, Bandicam'ın videodan şu ayarlarıyla ilgili bazı şeyler yapıyor. Şunu ne bileyim yani yüz yapıyor, şurayı yüz yirmi falan yapıyor. Onların hepsini denedim. Çoğu videoya baktım. Burayı şu şekilde yapanlar var. Hepsine baktım. İşte buraları ayarlayanlar var. Hepsine baktım ama olmuyor arkadaşlar. Yani ben de olmuyor. Tam ayarını bilen varsa veya herhangi bir programla e, kasmayı engelleyecek bir program varsa, bilen varsa lütfen yardımcı olsun arkadaşlar. Eğer Bandicam'dan daha iyi, yani kasmayan bir program varsa, kayıt programı, onu da söylerseniz sevinirim. Onu da deneyebilirim yani arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.